Özbaraklı kasabasında Salih Alan. Buralarda soğan söküyoruz. Memleketimiz susuz. Gördüğünüz gibi soğan söküyoruz.
Ben de soğan topluyorum dayı be.
İyi be.
Yeni işimiz.
Yeni iş.
Geçen Eyüp'le beraber elimizde yavan ekmek kalmış.
Evet.
Eyüp dedi ki Şoraycığım dedi, soğan ekmek olsa yeriz dedi be. Fazla almıştık biraz. Sattık baktık ticaret iyi.
Evet.
Dedik tarla tarla aldık işte bu ekmek tenekesini.
Evet.
Dolaşıyoruz öyle, soğan topluyoruz yani.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Alıp satacağız inşallah.
Allah razı olsun.
İsim?
İsim Salih Alan.
Bu Özbaraklı ne kadar bereketli bir yerde ya.
Ya işte Allah var, her şey var.
Şeftali var, erik var, bağ var, domates var, soğan var.
Allah'a çok şükür her şeyimiz var. Evet var. Var Şoray Bey var.
Karşı taraf bağ, bu taraf soğan.
Allah herkese nasip etsin. Evet Şoray Bey.
Bereketli yer yani.
Bereketli yer, mübarek yerlerde çalışıyoruz. Cenab-ı Allah da bizim niyetimize veriyor.
Şimdi Ağustos, Ağustos sonu gibi soğan toplama mevsimi midir?
Evet. Bu mevsim soğan toplama mevsimi.
Ne zaman ektik biz bunları?
Ee, biz bunları Mart aylarında ekiyoruz.
Emine Gür.
Bu tarla kimindir?
Hasan, Hasan geldi.
Vallahi benim Şoray Bey.
Bunun yeymeyecisi yok ya.
Yevmiyeci mi?
Bunun yeymeyecisi yok.
Patron sizsiniz.
Bizik Şoray Bey.
Pazarlığı sizle yapacağız.
Buyurun yapın Şoray Bey.
Kaç ton çıkar buradan?
beş altı ton anca çıkar tahminim.
Altı ton de. Kaçtan veriyorsun kilosunu?
iki yüz lira Şoray Bey.
Altı ton diyoruz ya. Beş ton çıksa da razıyız.
Razıyız, biz de razıyız. Ne yapalım?
E hayırlı uğurlu olsun.
İşçilerinde ver Şoray Bey.
İşi veririz. E, ne kadar günlüğü?
Bizim yemeğe kimden? Senden mi Hasan Ağa'dan mı?
yirmi beş milyon.
Şoray Ağa'dan ne?
yirmi beş lira.
yirmi beş lira.
Evet.
Sen ne hoş bir patronsun ya. Her yerde on dört on beş ya.
Soğanı alıcı. Şoray Bey, soğanı alıcıdan mı alacak, yemeği satıcıdan mı biz?
yirmi beşe çalışıyor Şoray Bey.
Alıcıdan alıcıdan. Alıcı.
Alıcıdan mı?
Benden alacaksınız ya.
Tamam sen de şey.
Yükleriz ama beraber yükleyeceğiz yani.
Tamam beraber yükleriz canım o.
Gene yükledik hazır ya.
Efendim?
Yükledik hazır ya.
Hazır hazır.
O öbür tarladan annem ya. Ben daha bunu tepeleme dolduracağım. Bu şey nasıl sökülüyor anne?
Calazıyla mı?
Soğan nasıl toplanıyor? Bir gösterebilir misin bize?
Tek tek dik, tek tek sök, tek tek kes, tek tek çuvala koy.
Al elinle şey yap.
Ne kadar ağır, ne kadar ağır.
Altı kere eline geçiyor bu. Altı kere elden geçiyor bir fuska.
Hep bizi tüketti bu soğan kocattı böyle.
Soğan mı kocattı? Soğan kocatmaz.
İşçilik, işçilik.
İşçilik de kocatmaz.
İşçilik ne yaptı?
Adam, adam, adam kocatır. Adam burada mı?
A- Anam adamdan bek memnunum. Adamdan bek memnunum.
Hanımın mı koca, şey beyim mi koca, hangisi yap?
Bir gelin yan yana da bir görelim bakalım bir.
Yan yana gel mı? Ha var ha yan yana var.
Sizin isim?
İsim Avni Gür.
Avni Bey ve Emine Hanımefendi.
Emine Gür.
Kaç senelik evlisiniz efendim siz?
Evet.
otuz beş.
Yalan söyleyeyim, otuz yedi sene oldu.
otuz beş, otuz yedi neyse.
E sen saymıyor musun kaç sene evli olduğunu bilmiyor musun?
Yok ben, ben neye sayacağım? İşten başka bir şey neye sayayım onu aklına geliyor.
Ha, evlendim aldım bitti.
<laughs> Öyle.
Evlilik yıl dönümlerinde bir tane çiçek getirmez mi size?
Yok öyle usul yok.
Hanım bugüne... Siz hangi gün evlendiniz? Tarih?
yetmiş.
Onuncu
yetmiş.
altmış dokuzun onuncu ayı. Ha bildi bak.
Ben sormam.
yetmişte mi evlendin?
yetmişte öyle.
yetmiş beşte mi? altmış yedide mi?
yetmiş yetmiş.
Ne zaman evlendiniz Emine Hanım?
O bildi bak.
Sen ne kaçıyorsun beynin yanından?
altmış dokuzun onuncu ayın.
onuncu ayın altmış dokuzunda.
Hangi tarih?
Düğün, düğün olsun.
on beşi mi? on yedisi mi? on dokuzu mu?
onuncu ayın onunda diyor.
onuncu ayın onunda.
Onunda diyor onu da, onu biliyorum.
E, onuncu ayın onunda size bir tane çiçek getirse hanım bugün evlilik yıl dönümümüz dese.
Dememişti.
Demedi, demedi.
İşten nerede? Koy nereden, nereden öyle Ali dayı?
İşte nereden? Koyun gidiyordu, koyun torba sırtında geldi.
Şimdi şu soğanın toplanmasını bir göster bakalım anacığım be.
Öyle. Şimdi aha böyle sokarım. Aha böyle böyle.
Çapayla.
Çapayla.
Bunlar neredeyse yüzeye çıkmışlar ama anne.
At böyle oluyor işte şimdi irili ya.
Hmm.
İrildikçe böyle kendini yukarı topraktan atıyor yukarı.
Yoksa tohum olarak toprağın altındaydı bunlar.
Tohum, tohum olarak da şimdi vermeden dikiyor. Böyle böyle dikerekten giderik. Aynı böyle kendilerini tohum küçük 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 fiske oluyor.
Hı. Sıra sıra. Ha?
Onları dikerik. Ondan sonra da geri üç kere mahallerik. Çapa yaparız yani üç kere mahallerik. Gübresini açayım. Ondan sonra da geri böyle sokarık götürürük. Geri traktörlerle götürürük. Ondan sonra da geri keserik evde geri makasla. Çuvala doldururuk.
Bitmiyor bunun işi yani.
Geri çuvallarık ayrı. Size bundan kalmıyor bu. Eziyeti çok. <laughs> Koy yerin öyle Şoray Bey ne yapacağım?
Allah kolaylık versin anneciğim ya.
Amin cümlemize.
Biraz alalım bakalım.
Al bakayım, al bakayım hadi biraz da sen sök.
Hayatımızda da ilk defa tarladan soğan söküyoruz.
He, son.
Hadi Allah'a emanet.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sizden de. Millete neyin temelini attın?
Havaalanının temelini atmışım.
Hadi.
Tabii tabii.
Muhtar Ali Havaalanı öyle mi?
<laughs> Muratçık Havaalanı.
Muratçık Hava. Kendi adını vereceğim, sen yaptıracaksın. Kaç trilyona mal olacak kısmet olursa?
Daha kesin hesabını bilemeyiz.
Direkt uçak buraya inecek yani.
Tabii tabii.
Feribot çalışmaları.
Feribotumuz karada yürümüyor. Denize indirmişiz şu anda.
Yoksa feribot aldın yani.
Aldım da denizde çalışıyor şu anda.
Hay Allah, teker takıp yürütseydik buradan Elazığ'a kadar.
Düşünüyoruz takacağız.
Sen sallamışsın abicim meydanlarda. Ali Bey.
Tabii mecbur ne yapalım?
Nasıl mecbur?
Söz vermişim köylüye de hepsini yapacağım.
Çemişgezek buradan uzaktır.
<laughs> on beş kilometre.
on beş kilometre.
on beş kilometre
Abi Elazığ turu devam etsin. Biz ufak ufak Çemişgezek'e doğru bir yollanalım. Sağlıcakla kal dayım benim.
Buyur.
Sağlıcakla kal. Allah'a ısmarladık da olur.
Nasıl olmuş? Ha, Allah'a ısmarladık ha.
He, he.
Ne? Ben gideyim ha.
Ben gideyim ha ha. Ha ben gideyim ha.
E, git, git Allah uğruna, Allah uğruna açık etsin.
<laughs> Ya anlaşana kadar. Ha, ben gideyim ha.
Uğurlu olsun. Allah, Allah uğruna açık etsin.
Eyvallah eyvallah. Ne diyorsun ablam? Ne diyorsun Pakize abla? Ne diyorsun?
Bu Halit dayı mı?
Ha.
Benim komşumdur. Karşıda kendi karılara çok göz atarmış. Karılar bunu dövmüş.
Aa!
Tabii ha. Nasıl dövmüş? Çok ha.
Bir günde karılara demiş gelin saman taşıyın size işte şunu bunu alacağım. Karılar almamış, karılar bunu samanlığa sokmuş, üstüne saman tökmüş, az kalmış boğula.
Yakma ateşe vermişler abi.
Yok, merekte boğmuşlar.
Siz nereden biliyorsunuz?
E oradan söylediler orada duranlar.
Bunlar çok ciddi iddialar Pakize Hanım.
Tabii vallahi doğru söylüyorum ha. Yüzü bak yalansa niye söylüyor?
Ama bu şimdi yayınlanacak, eşi de seyredecek.
E yayınlansın.
Eşi de seyredecek.
E eşi de yarın söylesin.
Yeng...
Zaten eşi bunu sevmiyor ki.
Allah Allah.
Vallahi sevmiyor. Hiç razı değil bundan ha.
Ya seksen yaşında artık razı olsa ne olur, olmasa ne olur?
Yok yok. Vallahi karı bundan iyi bu. Bu, bu
Soralım bakalım bir. Halil emmi. Halil emmi neler duyuyorum? Neler duyuyorum Halil emmi?
Kafa dağıtıyor adam.
He?
Kafa dağıtıyor.
Yok gerçektir diyor.
<laughs> Pakize kafa dağıtıyor.
Senin gözler biraz
Keyif ediyor.
he, keyif etmiş ha. He.
Dedim keyif ediyor, şaka ediyor ki gülak.
Şu samanlıkta boğulma hadisesi nedir Halil emmi ya?
Dilo yok baba öyle bir şey yok. Yok Allah yardımda. İsnat
Bilmiyorum. İşte iddiaların sahibi, iddialara muhatap olan Halil emmi.
E ha, herkesin dediği olmaz ki.
Pakize Hanım neler duyuyorum?
Ha, yapmış ha. Gençliği de yapmış.
Hayır neler işitiyorum.
He he.
Diyorlar ki ahali. Doğru mu duyuyorum muhtar? Doğru mu duyuyorum?
Doğru.
Diyorlar ki eskiden çok davarı vardı Halil emminin.
Ha.
Ee, sizi almadı diye kızgınlığından söylüyor diyorlar Pakize Hanım.
O mu?
He.
Onun gibi kırk tane hal olsa gene almazdım. O kim ki ben onu alam? O çirkin bozuk bir şey.
Nasıl?
Çöp tenekesi gibi.
Komşu bir sefer kürekle niye dövüştünüz? Bir sefer de hallemle kürekle dövüşmüştünüz.
Ben mi?
Nasıl kürekle mi dövüştüler?
Kürekle birbirine çekiştiler.
Hele hücum et az kaldı öldürem onu ben ha.
Halil dayı.
Ha.
Kürekle.
Ha, korkusuna bizim oradan geçmedi dedim seni gazeteye vereceğim diye. Te yukarılardan kaçtı gitti.
Kürekle niye saldırıyorsunuz adamcağıza?
E, bana bulaştı diye.
Niye bulaşıyor?
E biraz kafası manyak.
Geçinmiyor musunuz? Geçinemiyor musunuz?
E?
Geçinemiyor musunuz?
Ondan mı?
He.
Yok işte şurada bir senedir konuştuk. Önce küsülüdük. Harplidir.
Eşiyle aranız iyi ama.
O hanımdır eşi. Eşi hoş. Kapıları koy.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.